iki bin yirmi dört herkese neşe, huzur, sağlık getirsin.
Herkesin bu yıl o yıl dediği bir yıl olsun umarım. Neşeniz eksik olmasın. İyi seneler.
Herkese mutlu yıllar, neşe dolu, sağlık dolu, aşk dolu iki bin yirmi dört yılı diliyorum hepimize.
Yeni yıl herkese huzur getirsin.
Efendim iki bin yirmi dört önce dünyaya, sonra ülkemize barış, huzur, mutluluk ve sağlık getirsin. Savaşlar bitsin, hepimiz çok mutlu olalım.
Herkese sağlıklı, çok mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar olsun. Bütün kirliler sepete dolsun.
Mutlu yıllar!
<laughs> iki bin yirmi dört yılı harika bir sene olsun.
Herkese sağlık, huzur ve şans diliyoruz.
Mutlu yıllar!
Herkese mutlu yıllar. iki bin yirmi dört hepimiz için sağlıklı, mutlu, huzur dolu olsun.
Mutlu yıllar!